Kalker, sabah sabah nereye böyle?
Senin ilgini çekecek bir şey değil Toros.
Harikaymış. Ben de geliyorum. Sana yardım ederim.
Hayır. Kesinlikle olmaz.
Ama neden? Eşyalarını taşırım, boyalarını karıştırırım, fırçalarını hazırlarım.
Ah, işte bu yüzden olmaz. Aletlerimden uzak dur. Bu benim için çok önemli. Harika resimler yapmalıyım ve Golgi beni takdir etmeli.
Harika olmuş. Sence ben de yapabilir miyim? Bir sağa savuruyorsun, bir sola savuruyorsun. Kırmızılar, maviler, sarılar.
Aa, bu Golgi olmalı. Ne? Hiç ses çıkarmadan burada bekle, tamam mı? Ve hiçbir şeye dokunma.
Bir bakalım. Şuradaki laleyi kırmızı değil de sarı yap. Bu yaprak desenleri buraya hiç gitmemiş.
Ama kırmızı laleyi yaprak desenlerini yapmamı dün siz söylemiştiniz.
Ben bilmem. Şimdi de bunu söylüyorum.
Yanlışlıkla oldu canım. Ne olacak, temizlerim.
Bütün emeklerim boşa gitti.
Bu çiçeklerin adı Antalya safranı. Adlarını Antalya elinden alıyorlar. Çünkü sadece burada yetişiyorlar. İşte bugünkü görev yeriniz bu çiçek. Ha, biliyorsunuz polenlerin dağılması için arıların yardımı gerekir. Fakat bu çiçeğe günlerdir hiç arı konmadı. Göreviniz arıları bu çiçeğe çekmek.
Arıları iki şey çeker. Koku ve renk.
Kalker, yine kabuğuna girmişsin. Bir sorun mu var?
Ben biliyorum. Sabah taş duvarı boyadı. Ama Golgi beğenmedi.
Üzülme o kadar. Daha iyisini yaparsın.
Artık boyama yapmayacağım. Yeteneksiz Eko'nun tekiyim ben.
Çiçeğin kokusu iyi. Rengi ise biraz solgun. Baksanıza diğer safranların rengi ne kadar canlı. Yapraklarını doğal boyalarla boyarsak çiçek canlı renklere kavuşur.
Evet. Boyama işini de Kalker yapar. Yani Kalker iyi ressamdır.
Güzel fikir. Ama Kalker'i nasıl ikna edeceğiz?
O iş bende kızlar. Kalker'in zayıf noktasını biliyorum. Madem artık boyama yapmayacaksın. Ne yapalım? İş başa düştü.
Pekala, ben boyarım. Ama bu son olur.
Fena sayılmaz. Ama bu renk fazla canlı sanki. Boyamada daha iyi olabilirdi tabii. Bakalım bu boyama arıları kandırmaya yetecek mi?
Olmuyor. Ne yapsam beğenmiyor. Size söyledim. Yeteneksiz Eko'nun biriyim ben.
Golgi beğenmemiş olabilir. Ama bak arılar beğendi.
Dostum, sen bu işte gerçekten iyisin.
Arılar artık çiçeğe geliyor. Kalker'in de morali düzeldi. Bir taşla iki kuş buna denir.
Geliyorlar ama sadece yapraklara konup kaçıyorlar. Polen almıyorlar.
Onlar polenlere gitmiyorsa polenleri onlara götürelim.
Toros, iyi misin?
İyiyim. Ve çiçeğin bir sorununu daha keşfettim.
Aa, neymiş o sorun?
Çiçeğin bal özü yok. Onun için arılar yaprağa konup gidiyor.
O zaman ne duruyoruz? Hemen gidip bal özü takviyesi yapalım.
Balözü de tamam. Artık çiçeğimiz normal bir çiçek gibi olacak.
Hey, balözü burada. Nereye gidiyorsunuz?
Kolye, arılar neden böyle davranıyor?
Bilmiyorum. Arıları çekecek her şeyi yaptık.
Arılar da Golgi gibi. Neyi neden yaptıklarını anlamak zor. Burada boş boş oturacağım ha. Duvarı boyamaya gideyim bari. Çok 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 özür dilerim. Sizi görmedim.
<laughs> Ben de bu yaşıma kadar senin kadar dalgın bir eko görmedim. Ha, Kalker, sen de resim yapıyordun değil mi? Bunu da ben yaptım. Nasıl olmuş sence?
İyi ama ben bir şey göremiyorum.
Ama ben görüyorum. Al bir de benim gözümle bak.
Vay, çok gizemli.
Başkaları yaptıklarımızı her zaman görmeyebilir. Ya da beğenmeyebilir. Ama unutma, önemli olan senin ne gördüğündür.
Bu ne boyası böyle?
Bu özel bir boya. Bu da özel bir gözlük. Al, arılar çiçekleri nasıl görüyormuş bir bak.
<laughs> Her yaprakta gizli işaretler var.
Arıları bal özüne doğru yönlendiren trafik işaretleri onlar.
Demek arılar çiçekte bal özlerini bu şekilde buluyor. <laughs> Acaba bu gözlüğü ve boyayı ödünç alabilir miyim?
Tabii alabilirsin.
Hop, teşekkür ederim. Akşama geri getiririm. Ben geldim.
Duvarı ne çabuk boyadın.
Çiçeğin bir sorununu da ben keşfettim. Onun için geri döndüm.
Yalnız gözlükler güzelmiş. Çok havalı.
Kalker, ne yapıyorsun?
Sabredin biraz, göstereceğim.
Golgi boyamasını beğenmedi diye sonunda aklını kaçırdı zavallıcık.
Tamam. Bitti. Bu kadar.
Kalker, sen iyi misin?
Yaptıkların hiç mantıklı değil.
Öyle mi? O zaman şu arıyı izleyin.
Kalker, nasıl yaptın bunu?
Gizli işaretlerle.
Arılar işaretleri takip ediyor.
Ha, ver ben de bakayım.
Ya ben de bakacağım, ben de bakacağım. Ay, ben de bakacağım.
Çok güzel oldu bence. Bu sefer Golgi kesin beğenecek. Kalker, nereye gidiyorsun? Golgi şimdi gelir.
Artık Golgi'nin ne diyeceğini merak etmiyorum.
Neler oluyor? Neler oluyor diyorum. Dursana çocuğum. Dur. Dursana diyorum sana.